Merhaba arkadaşlar, ben Haluk. Bugün Skyblock serimize devam ediyoruz. Adamızı bayağı bir değiştirdik arkadaşlar. Yerleri toprak yaptık. Kaktüs farmımızı bayağı bir büyüttük. Bunu bir 50 kat yapmak hedefim var. Ondan sonracığıma şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün demir farmı yapacağız. Bu adayı geliştirme konusunda serverda Murat Karga arkadaşımız gerçekten bana çok yardımcı oldu. Bayağı bir bana bir item malzeme falan verdi. Kendisine gerçekten teşekkür ederim. Şimdi demir farmımı geliştiriyorum. Şöyle yavaş yavaş yapmaya başladık. Arkadaşlar yere şöyle 4'e 4 şeklinde kare yaptık ve bunu büyütüyoruz. Bunu en azından bir 10 kat yapmamız lazım. Yani 10 kattan aşağı olmamalı. Bunu şöyle bir güzelce bir yükseltelim. Ondan sonracıma devam edeceğiz. Bize ne lazım burada? Bir de köy lazım. 16 tane köylümüz var. Onu kullanacağız. Ondan sonra sınırsız demirimiz olacak. Arkadaşlar burada Iron Golem spawn olacak. Iron Golem de aşağı düşecek. Daha sonra lav koyacağız. Lav da yanıp bize demir verecekler ve sınırsız demirimiz olacak. Demir gerektiği zaman artık demiri dışarı almayacağız. Kendimiz üreteceğiz. Bayağı bir demir üreteceğimiz için bunları ayrıca satacağız. Birçok yapacağımız proje var arkadaşlar. Hepsi gerçekten pahalı şeyler. O yüzden bize çok ciddi anlamda kaynak lazım. Kendimize kaynak oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden de bu kaktüs farmını da bayağı büyüteceğim. Ne kadar çıkabilirsem çıkacağım. Yani bayağı bir onda bir kat çıkacağım. Bu da iyi olacak bizim için. Daha sonra değişik değişik farklı farklı böyle farmlar yapacağız. Evet, şöyle yapalım. Güzel güzel. Şuradan evet. Bakalım neredeydi olacaktı daha. Şunlar güzel. Şunları şu şekilde yapıyoruz. Evet. Şunları şöyle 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 yapalım. Evet, gayet güzel oluyor. Arkadaşlar daha güzel görünsün diye taş tuğla tercih ettim. Ve kırık taşları pişirince taş alıyor. Taşları da daha sonra çalışma masasında bu şekilde getiriyoruz. Tuğla yapıyoruz. Şimdi bu kısmını biraz hızlandırarak geçeceğim. Çünkü çok uzun süreceği için sıkılmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya şimdi kapı koyacağız arkadaşlar. Köşelerden itibaren kapı koyacağız. Şimdi köşe önce bir şöyle bir taşları koyalım her köşeye. Onun yanına itibaren sol taraftan itibaren kapı koyacağız. 6'şer tane kapı koyacağız. Şimdi önce şunları bir yerleştirelim. Güzel. Şimdi 6 tane kapı koyacağız. Buradan itibaren başlıyoruz. Başlayalım mı? Başlayalım bakalım. Kapılarımız neredeydi? Kapılarımız buradaydı. Şimdi şuradan şöyle bir koyalım. Evet. Uh-oh, yanlış oldu. Diğer taraftan koymamız lazım idi. Evet. Şimdi olsun. Hemen bunu kırarız. Diğer taraftan devam ederiz. Hadi bakalım. Hadi kırıl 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 kırıl. Evet. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar tane tane 6 tane kapı yerleştiriyoruz. Şöyle tık bir kapı. Geç yana. Tık bir kapı. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Evet. Buradan tamamdır. Şimdi geldik buraya. Hop. Ulan ne biçim konuyorsun lan öyle. Öyle mi durulur? Şunu şöyle kıralım. Hop. Tamam. Güzel. Buradan itibaren hadi bakalım şöyle. Evet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Buraya geldik. Başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6. Güzel. Şimdi diğer tarafa. Sıra sıra şöyle kapılarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. 6 tane kapıyı koyacağız. Evet. Harika. Efendime söyleyeyim. Bir dakika. Devam ediyoruz. Kapı koymaya devam ediyoruz. Şöyle yerleştiriyoruz. Kapı olayı bittikten sonra arada kalan boşlukları da aynı şekilde tuğlalarla dolduracağız. Ondan sonra suyu falan koyacağız arkadaşlar. Şöyle koyalım. 6 tane daha güzel. Ulan bayağı bir kapı koyduk be. Kapı kapı koya koya şöyle. Bunları da yerleştirelim. Tamam. Şimdi aradaki boşlukları doldurmak kaldı. Şunları da dolduralım. Taşlarımız yani tuğlalarımız da hazır. Ondan sonra hop şöyle sıra sıra gideceğiz. Tamamdır. Şunları da şöyle koyduktan sonra evet şöyle yerleştiriyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır bu demir farmı yapmak gerçekten hayalimdi. Sonunda onu yapabildim. Şöyle gerçekten çok güzel olacak. Şunları da şöyle koyalım koyalım.
Çünkü demir gerçekten lazım oluyordu bize. Bayağı bir lazım oluyordu. Ayrıca satacağız da. Mağazada satarız. Bizim için çok iyi olacak. Bu farm gerçekten bizim için çok faydalı olacak. Şöyle bunları koyalım. Evet. Şöyle şöyle tamamdır. Bunları da yerleştirdik. Şöyle yukarıdan bir bakalım. Gayet güzel. Şimdi içini dizayn etmeye geldim. Ne yapacağız? Köşelere 4'er tane taş koyacağız. Kare şeklinde. Şöyle 4. Tamam. Şimdi diğer köşeye gidiyoruz. Hadi bakalım, buradan da 4 tane aynı şekilde. Güzel. Sırasıyla her köşeye arkadaşlar koyacağız. Her köşeye 4 tane taş. İşte bu kadar. Aynen süper. Vallahi çok süper. Şimdi neye geldi şimdi? Suyunu dökmeye geldi. Bizim kovalarımız olacak tabii ki. Şimdi köşelerden itibaren yani her taraftan sıra sıra suyu dökeceğiz. Tabii daha önce biz bir gidelim. Suyumuzu alalım ve gelelim. Evet haydi bakalım. Koş koş koş. Koş Haluk koş. Suları kap gel bakalım. Evet şimdi geldik. Suyumuz hazır. Şimdi buradan itibaren dikkatli bir şekilde arkadaşlar suyu dökeceğiz. Hop işte bu. Oh oh oh. Şuradan itibaren hep şuraya dikkat ederek her taraftan aynı hizada yapacağız suyu. Evet oh. Dökelim. Şurada bol bol suyu dökelim. Şöyle tamamdır. Tamam değil tabii, orası tamam. Diğer tarafta da bitireceğiz. Lan bayağı gideceğiz geleceğiz abi buraya. Vallahi git gel git gel git gel. Lan bir de suyu kurutacağız ha. Sınırsız su diyoruz muyoruz ama bu kadar su taşımaya bu sınırsız da dayanmaz ha. Topla bakalım, biraz daha topla. Oradan da al bakalım. Buradan da al bakalım. Güzel. Bir daha evet. Vallahi doldur. Taşı bakalım bir oraya bir buraya. Vallahi bir oraya bir buraya. Haydi bakalım bitirelim şunu, işi bir an önce bitirelim. Evet. Vallahi ben de sabırsızlanıyorum. Bakalım nasıl çalışacak sistemimiz. Şimdi orası mı eksik kalmış? Şöyle bakalım. Hadi dökelim. Tamam. Şimdi burayı kontrol ediyorum. Güzel. Tamam. Orası tamam. Burası da tamam. Şurası da evet güzel. Vallahi gayet güzel. Şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet. Aynı hizada yapacağız. Evet. Tamam. Ulan buraya su bitti ya. Yine su bitti. Vay, yakınımıza bir yere mi yapsaydık şu su kaynağını? Aslında gidip gelmezdik. O da olabilirdi. Yani gerçekten onu da yapabilirdik. Yakınımıza bir su kaynağı yapabilirdik. Şöyle toparlayalım sularımızı yine. Evet. Şöyle alalım alalım. Tamamdır. Oh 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 oh. Evet gidiyoruz. Tekrar suyu götürüyoruz. Evet buraya gerçekten ciddi anlamda su gidiyor yani. Bayağı bir su gidiyor.
Nerede kalmış? Burası. Burası kalmış. Bunu hallederiz. Tamam. Başka, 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 başka oralar tamam. Şu iki yer kaldı. İki yer. Şurası mı? Heh, tamam. Onu düzelttik. Güzel. Yani hiç fena değil. Evet. Şöyle. Arkadaşlar burayı bitirdikten sonra bundan sonra üzerini kapatacağız. Bir kat daha bunun üzerini yapacağız. Ondan sonra dış kısımlarını işte köylülere falan koyacağımız yerlere falan yapacağız. Onu da biraz sonra size göstereceğim nasıl olacağını. Evet, gerçekten bayağı uğraştıran bir yapı. Basit olmuyor. Şöyle sularımızı alalım. Şunları toparlayalım suyumuzu. Ondan sonracığıma. Evet, hop Allah. Ulan seninle uğraşamam şimdi. Vallahi bak işim gücüm var. Hiç seninle uğraşamam. Yoksa seni vurmak benim için büyük bir keyif olurdu. Yani hiç ondan şüphen olmaz. Ama ben şu an demir farmı bitireceğim. Oh oh vallahi bunu bitireceğim. Bunu çok hevesle yapıyorum. Şöyle. Şuradan koyalım. Aynen. Oralarda tamam mı? Tamam. Oh vallahi. Ulan ne yaptın Haluk lan? Suyu biraz yukarıdan boşalttık. Neyse onu telafi ederiz. Şimdi hiç panik yok. Panik yok. Tamam tamam, her şey kontrol altında. Allah Allah. Yani ne var bunda yani? Ne olmuş? Acık suyu taşırmışız. Şimdi onu hemen taşı da kırarız. Düzeltiriz. Hadi bakalım. Hadi lan kırıl sana be, kırıl. Tamam. Evet. Sorun anında çözüldü. Şimdi buradan devam ediyoruz. Evet şuradan tekrar şuradan devam edelim. Yine en baştan itibaren şöyle suyumuzu dökelim. Bir dakika lane. Devam. Tamam hadi. Şöyle. Suyumuz bitti mi? Ulan nasıl biter lan su? Evet. Şuradan suyumuzu dökelim. Hı. Aynen güzel. Şöyle döküyoruz suyumuzu. Evet. Şöyle buradan da dökelim suyumuzu. Lan su bitti. Vallahi yine su bitti. Bu da amma taşındık hava. Tam ring seferi yaptık. Ring attı burası. Bak gidiyoruz geliyoruz gidiyoruz geliyoruz. Git gel git gel git gel. Kardeşim senin ne işin var burada lan? Allah Allah. Şöyle evet. Tekrar sularımızı alalım dönelim. Evet, toplayalım sularımızı bakalım. Bayağı bir su lazım. Yine doldur. Bütün kovaları doldur. Doldur bakalım. Hepsini doldur. Şöyle oh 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 vallahi güzel. Onu da alalım. Tekrar gidelim. Haydi bakalım. Zaten arkadaşlar azıcık bir yer kaldı gördüğünüz gibi. Ondan sonra vallahi olay aynen. Şöyle süper. Şimdi bak. Oradan geldik. Şimdi buradan bir dakika nereden lan? Oradan. Tamam. Suyumuzu dökelim. Bir dakika, bir dakika. Şuradan itibaren dökelim suyumuzu. Güzel. Oradan döktük. Şuradan da döktük. Buradan da dökeriz. İşte bu. İşte olay bu. Bitiriyoruz vallahi. Bu katı bitiriyoruz en azından. Evet. Durun yalnız daha işimiz bitmiyor. Şöyle dökelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Önemli bir nokta. Ana niye orada boşluk var?
Allah'ım vallahi ne su yedi lan burası. Ne su yedi ya. Lan kuruttun benim ya. Su kaynağımı kuruttunuz ha. Vallahi taşı taşı taşı. Bir posta daha taşıyacağız. Evet. Bir daha su alalım şöyle. Bolca suyumuzu alalım gidelim. Topla bakalım. Evet. Aynen suyumuzu alalım. Ama değecek bir şey yani. Demir alacağız vallahi. Bol bol demir. Hiç vallahi demir düşünmeyeceğiz. İstemediğin kadar demir olacak. Şöyle evet. Aynen şurayı da kapattık mı? Oldu bitti. Evet güzel. Şimdi köşedeki şu taşlar var ya arkadaşlar. Kare şeklinde koyduğumuz taşlar. Şimdi bu dört taşı da sırayla kırıyoruz. Ve ondan sonra onun olduğu yere şimdi bir çukur olacak. Oraya su dökeceğiz. Şöyle evet. Köşeden itibaren sular dökeceğiz. Şu şekilde aynen. Diğer tarafta aynı şeyi yapacağız. Önce bu taşları kıracağız. Ondan sonracığıma yukarıdan suyu dökeceğiz. Şöyle evet. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Kırıl. Heh. Şimdi yukarıdan da suyumuzu dökeceğiz. Hop şuradan da bir su. Aynı olayı sırayla tekrarlayacağız. Kırıyoruz. Ondan sonra suyumuzu döküyoruz. Şöyle kıralım. Bunu da kıralım. Güzel. Şuradan itibaren de yukarıdan da suyumuzu dökelim. İşte bu. Olayımız bu. Şimdi burada sırasıyla yapacağız. Evet. En son yer kaldı. Bunu da yaptık mı tamamdır. Vallahi tamamdır. Evet. Bunu da kıralım. Bunu da kıralım. Bunu da bir kıralım. Tamam. Şimdi yukarıdan da suyumuzu şöyle bir dökelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası tamamlanmış oldu. Haydi bakalım. Gözümüz aydın. Evet güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Şu an burası bitmiş durumda. Evet. Şimdi ne yapacağız? Burayı kapatacağız. Şöyle çeviriyoruz. Hop. Şöyle çevirelim. Hadi bakalım çevirelim. Geliyoruz. Şöyle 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 gel bakalım gel bakalım. Şunun etrafını önce bir sıra şöyle çevirelim. Ondan sonra kapatacağız. Evet kapatıyoruz. Bu katı kapatıyoruz artık. Üstü kapanacak. Sadece ortadaki o delik yeri kalacak. Onun dışında tamamını örteceğiz arkadaşlar. Olayımız bu. Daha sonra bunun üzerine bunun gibi aynı bir şekilde bir kat daha yapacağız. Ondan sonra köyleri falan yaptık mı işlemimiz bitiyor. Hemen hemen bitiyor yani. Az bir işimiz daha kalacak. Aşağıda lav falan koyacağız. Sandıklarımızı koyacağız. Huni koyacağız. Evet. Şimdi burayı da hızlandıracağız arkadaşlar.
Evet, tamamdır. Şimdilik orayı kapattık. Hop, şöyle bir aşağıda güzel bir düştük. Şimdi çıkalım yukarıya. Tamam. Şimdi neye geldi sıra arkadaşlar? Tabii ki köylerimizi nereye koyacağız? Garipler. Şimdi onlara bir yer yapmamız lazım. Şimdi şuraya şöyle 1, 2, 3, enlemesine 4, boylamasına 3 yer yapıyoruz. Şöyle, evet, şöyle bir sıra daha aynen şu şekilde yapacağız. Burayı da şöyle kapatacağız. Hop. Sen fazla oldun. Sen fazla oldun. Seni kıracağız. Tamam. Seni kırdık. Burayı da kapattık mı? Evet. İlk cep tamam. Bunun içine daha sonra köylü koyacağız. Daha sonra üzerine bir de camla kapattık mı? Vallahi mis gibi olur. Burayı da aynı şekilde dört tarafı da yapacağız arkadaşlar. Dört tarafı da bu şekilde köyleri koyacağımız yerleri güzelce bir yapacağız. Ondan sonra içerisine de köylerimizi yerleştireceğiz. Her bu cebin içerisine arkadaşlar dörder tane köylü koyacağım. Ondan sonracığıma gerisi artık onlara kalmış. Şöyle koyalım. Tamam. Şurayı da kapatalım. Evet, kapatalım, kapatalım. Evet, tamam. 4 4 buraya geldi sıra. Burayı da aynı şekilde yapıyoruz. Şurayı da bir aynı şekilde şimdi yukarı boylamasına 3, şöyle 4 blok. Güzel. Ne oldu? Bir dakika, şöyle ayarlayalım. Ha. Şu şekilde yap bakalım, yap bakalım. Yavaş. Evet, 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 evet. Güzel. Burayı da köylü yerimiz tamam. Evet. Bunu da bitirdik mi? Bitirdik. Neresi kaldı? Bir yer kaldı. Bir yer kaldı. Burayı da yaptık mı? Bu kısım tamamlanmış olacak. Şöyle aşağı doğru gitti yapıyoruz. Daha sonra köylerimizi yerleştireceğiz. Ondan sonra bir şey kalmıyor. Evet, şunu da şöyle yapalım. Daha sonra da demir farmımızın ikinci katını yapacağız. Şöyle. Tamam. Ve buralar bitti. Oh be. Bayağı bir uğraştık. Ama değdi. Evet, tamamdır. Şimdi sıra geldi buraya. Burayı da şimdi güzelce bir kapatacağız. Bir dakika. Şöyle, evet, kapatalım. Burayı da güzelce bir kapatalım. Aynen. Bir dakika. Şöyle. Malzemelerimiz bitti. Bir dakika, malzemelerimizi falan ayarlayalım. Aynen şu şekilde kapatıyoruz. Şurada çeviriyoruz. Tamam. Evet. Arkadaşlar burada aynı şekilde şöyle iki sıra çevireceğiz. İşte bu. Olayımız bu arkadaşlar. Şöyle bakalım. Gerçekten gayet güzel. Evet. Şimdi sıra geldi tabii ki köylerimize. Köylerimize şöyle yerleştiriyoruz. Evet. Tamam. Hadi sen de gel. Güzel.
Köylerimiz burada tamamdır. Şimdi üzerini camla kapatacağız. Şöyle kapatalım. Bak sizi düşünüyorum. Bak üzerini taşla kapatabilirdim. Taş kapatmadım. Cam kapattım. Hadi dışarı seyredersiniz. Biz o kadar da gaddar insanlar değiliz. Zaten siz sıkış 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 koyduk oraya böyle. Bari cam koyalım da o kadar içerisi karanlık olmasın. Hadi bakalım. Şimdi buraya da bir 4 tane atalım. Haydi kardeşler. Güzel. Vallahi 4 tane koyduk. Ay, çok şirin duruyorlar. Şu üzerlerini şimdi kapatalım. Heh. Şöyle. Tamam. Haydi şimdi sıra nerede? Sıra burada. Haydi buranın da köylerini yerleştirelim. Şimdi haydi bakalım. 1, 2, 3, hadi 4. Üzerini tekrar camla kapattık mı? Bir dakika, yani bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulan, heh, tamam. Evet, hadi burayı da koyalım. Evet. Burayı da köylerini yerleştirelim. Köylüler neredesiniz? Hadi bakalım. Atlayın içeri lan. Atlayın, atlayın, atlayın hadi. Atlayın ha. Şimdi burayı da hemen üzerine kapatıyoruz. Hı. İşte bu kadar. İşte bu kadar, evet. Köyleri yerleştirdik arkadaşlar. Köylü olayımız tamamdır. Köylerimizi bitirdik. Şimdi bunu yaptık. Şimdi sıra geldi. Artık aşağıya lav falan koymaya geldi. Evet. Şimdi ne yapacağız? Burada alttan bir yer açacağız. Huni yerleştireceğiz. Huni, sandık. Şimdi arkadaşlar yukarıda Iron Golemler doğacak. Daha sonra aşağı düşecekler. Aşağı düşünce burada lava yakalanacaklar. Lavda bir güzel pişecekler. Ulan sen ne ara düştün lan? Daha ben lavı koymadan sen ne ara geldin? Evet arkadaşlar ilk Iron Golem'imiz geldi. Tabii biz daha lavı koymadığımız için arkadaş ölmedi. Hadi lan gel sen. Sen bu adanın maskotu ol. Hadi çık bakayım dışarı. Tamam. Oğlum çık dışarı diyorum. Çık çık. Bak biz... Bak. Hadi oğlum hadi diyorum. Lan ben burada tıkındım ha. Bak dışarı çık. Bana bir zararın yok. O yüzden senin dolaşmana izin vereceğim. Hadi çık dışarı. Hadi lan çık. Ulan ne öyle kaldın, mal gibi kaldın lan. Çıksana be yavrum be, çık. Neyse ben yerleştirmeye başlayayım. Ben işimi yapayım. Müsaade edersen işimi yapacağım. Hadi lan zaten iri bir cüssen var. Hadi be çık şuradan. Ulan vallahi sonra seni keseceğim ya. Hadi canım bak. Bak benim burada işim var bak. Maskot ol diye sana dokunmak istemiyorum. Sana zarar vermek istemiyorum ama. Bak burada video çekiyoruz. Video, video. Video çektiğimiz için. Anladın mı? İşimizi bozma. Hadi canım benim. Bak senin yüzünden yanlış koydum lan. Ulan çekil şuradan diyorum sana.
Bak kılıcımı alıyorum ha. Kılıcımı alıyorum ha. Ha. Bak kılıç lafını duyunca nasıl çekildi. Böyle adam edecek seni. Şimdi yanlış yaptık. Düzeltelim hemen. Düzgün bir şekilde koyalım. Alalım şunu önce. Evet arkadaşlar buraya da levhalar koyalım. Şöyle lav aşağıya akmasın. Tamam. Bunu da şöyle tamam. Güzel. Bunları da böyle yerleştirdik mi? Yerleştirdik. Şimdi buraya da aynı şekilde iki tane yerleştireceğiz. Şöyle güzelce takalım. Hadi yani takıl lan, takılsana ha. Bir de yanına takalım. Şöyle evet. Bunlar tamam. Şimdi olay nerede? Olay lavda. Lavımızı şimdi dökeceğiz. Lavımızı şimdi dökeceğiz. Hadi bakalım. Lavlarımız nerede? Onları bir ayarlayalım. Önce şurayı bir düzeltelim de ondan sonra lavımızı dökeceğiz tabii ki. Evet şimdi rahat rahat akıtabiliriz. Şimdi evet döküyorum. Hazır olun, hazır olun, hazır olun ve geliyor ve geliyor ve geldi. Yanına bir tane daha. İşte bu orayı kaplaması lazım. Hadi kapla kapla koçum ve işte evet. Lav olayı tamam arkadaşlar. Lavımızı yaptık. Iron Golemler burada yanacaklar. Demirleri düşecek. Demirleri de şimdi oraya huni yerleştireceğiz. Hunilerden geçip sandıklarda da toplanacak. Daha sonra bizim yapmamız gereken tek şey gidip de sandıklardan güzel güzel demirlerimizi almak olacak. Gayet basit bir sistem. Güzel bir sistem arkadaşlar. Şöyle bunları bir kıralım. Evet. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Iron Golemler gelin. Spawn olun. İşte arkadaşlar köyleri o yüzden koyduk. Iron Golemler o şekilde spawn oluyorlar. Onlar sayesinde. Ve o şekilde toplayacağız biz de böyle demirlerimizi. Şunu da kıralım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Evet. Tamam. Çünkü buraya sandığı yerleştireceğiz. Oraya da 4 tane huni yerleştireceğiz. Hunilere düşecekler. Hop orada sandığa geçecekler. Güzel. Tamam. Tam düşündüğümüz gibi planımız aynen bu şekilde. Güzel. Şuraya koyalım. Tamam. Ondan sonracığıma bir dakika. Şöyle gelelim. Arka tarafa. Ha. Buraya güzelce hunilerimizi yerleştirelim. Heh, şöyle. Heh. Hunilerimiz nerede? Hunilerimiz burada. Hunilerimizi şöyle bir dakika. Hunilerimizi şöyle bir yerleştirelim. Shift'e basıp yerleştireceğiz tabii ki bu arada. Bu önemli bir ayrıntı. Heh. Evet. Geliyor, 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 geliyor. Artık bitiriyoruz. Olayımızı bitiriyoruz. Evet. Şu anda şöyle yaptık mı? Bir de şöyle. Evet. Ondan sonra etrafında bir kapattık mı?
Sistemimiz hazır arkadaşlar. Ondan sonra artık düşecek golemleri bekleyeceğiz. Bu fazla oldu tabii. Burada gereksiz hunileri kapatır. Onu hemen kıracağız. Evet. Şimdi bakalım kıralım kıralım. Tamam. Onu da kırdık. Güzel. Şimdi burayı da tam kapatırız değil mi? Burayı tam kapatırız. Sandığın olduğu yerde bir sıra alt, yani alt sırayı bir açık bırakırız. Oradan sandığa rahat ulaşalım diye. Evet. Olay güzel değil mi arkadaşlar? Buradan böyle sandıkta toplanacaklar. Biz de oradan rahat rahat alacağız. Evet arkadaşlar, sistemimizi yaptık. Gerçekten uzun zamandır yapmak istediğim bir sistemdi. Umarım beğenmişsinizdir. Artık bundan sonra sınırsız demirimiz olacak. Bir sürede dediğim gibi yapmayı planlıyordum fakat köylerim olmadığı için yapamıyordum. Köylü yumurtasını bulmak sıkıntıydı. O yüzden yapamamıştım. Şimdi yapmak kısmet oldu. Bu sayede bayağı bir demirimiz olacak bundan sonra. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.